Aslında e, ben şurası bana birazcık şey geliyor, kötü geliyor. Burayı komple aşağı mı indirsek? Şurayı özellikle açık bırakıyorum arkadaşlar. Çünkü buradan ışık geliyor, ne güzel. Şöyle yaparsak ne olur? Hiçbir şey olmaz. Böyle yaparsak ne olur? Hiçbir şey olmaz. Tırsmıyor da değilim. Evet. Neyse, e, böyle kalsın orası da. Şurası benim hiç hoşuma gitmiyor. Burayı komple e, bir susun amına koyayım ya. Komple e, indirmek istiyorum yer seviyesine. E, biz ne yapalım biliyor musunuz? Birazcık dolaşalım. Etrafı bir gezelim. Hatta önce şu ağaçları bir komple keselim. Ne oluyor lan? Hop. Ağaçları keselim çünkü şurayı da bu hizadan şöylemesine almak istiyorum. Hadi bakalım. Şundan başlayacağız. Oradaki bütün ağaçları keseceğiz. Ee, şöyle. Bu arada arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Kusura bakmayın, arada bir burnumu çekiyorum. Çünkü hastayım veya hasta olacağım veya hasta oluyorum. Hangisi ise artık olmuş da olabilirim yani. Geronimo. Ananı sikeyim. Aha.
Oh. Çok güzel oldu valla. Yalnız bunlar benim... Siz oraya sıkıştınız. Sikerim valla. Sen de sıkışmıştın değil mi? Evet, sıkışmış. Ne yapalım? Çekil lan. Oğlum. Bak. Ne yapacaktım ya? Heh. Ee, ağaçları kesiyorduk buradan. Benim küreğim var mı? Olur mu hiç? Neden yok? Çünkü lazım. Lazım olan hiçbir şey yok amına koyayım. Balta nasıl var? Hiç anlamadım. Şimdi şuradaki ağaçları komple götürdük. Şöyle bir şuraya kadar gidiyoruz. Tam hiza burası. Aynen. Evet. Hadi bakalım. İsmail sus ya. <laughs> Huş odunu bu nerede var? Bende var mı? Yokmuş. Orman, orman ağacı. Ee, hop hop. Ulan İsmail ya. Benim hiç küreğim var mı? Bir tane bile yok mu ya? O zaman kendime taş kürek yapayım ben. Ee, iki tane yapsam olur herhalde. <clears throat> Ee, Gizem. Aslında bir alternatif daha var. Şimdi e, bir saniye şunu bir öldüreyim de bu benim e, canım sıkıyor. <clears throat> Lan yürü git. Heh, ne diyorduk? Ee, aslında Twitch bilmiyorum. Ben bazen mesela bilgisayardan başkalarının yayına, yayınına bakıyorum. Bende de aynı şey oluyor. Ee, şu şekilde dene. Eğer telefondan bakabiliyorsan bir telefondan dene. Çünkü bende de aynı sorun oluyor.
Hmm. E, ne diyorduk? Bende de aynı şey oluyor. A- Yani dediğim gibi ya, e, farklı bir program kullanmıyorum. Hadi bilgisayardan yayın yapıyor olsam gene mi gece oluyor? Evet. E, bilgisayardan yayın yapıyor olsam diyeceğim ki tamam, e, şey oluyor. Kasıyor. Yani bilgisayar kötüdür diyeceğim de e, şimdi sadece PlayStation'dan yayın yaptığım için Creeper falan yok değil mi? Aman aman olmasın. Şöyle bir hesap yapalım bakalım. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane. Biri gitmiş ya zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burası değil mi? İnşallah burasıdır. Hop. Ben de aynı şekilde benim de laptopum var. Ki bende de yani şey oluyor. Sorun oluyor. Ya Doğan aslında pek bir zorluğu yok ya. Kolayca oynanabiliyor yani. Bilgisayardan olsun, PlayStation'dan olsun. Yani beceremiyorum deme bence. Sürekli dene. Sürekli deneyince zaten ileride sapasağlam oynadığını fark edeceksin.
Şey e, İsmail, Speed Test sitesinin linkini ver baksın. Oğlum böyle dura dura da boynum ağrıdı ama. Ah, gene elle- ellerim terliyor. Vay be, bu ağaç kesin orada ben bir şey unuttum ya. Tabii gördüğünüz gibi. Oo, bir tane daha mı var orada? Artık düşmesi lazım. Yani düşüyor mu? Düşüyor, düşüyor. Ee, vallahi Gizem, Türkiye'nin internet şeyini bilmediğimiz için yani fibernet, fa- fiber miber onun ne olduğunu bilmiyorum ben ya. İsmi, İsmail biliyordur belki. Aa, bence bu yetmeyecek ya. Sizce yetecek mi? Bence yetmeyecek. Ya da yetecek ya. Bu arada İsmail, e, şehre ne zaman de- ne zaman devam edeceğiz? Biliyorsun e, otel yarım kaldı. Ha, hadi tamam katlarını falan bitirdik de.
Odaları kaldı. Ha. Okey. Tamam. Bu arada İsmail, buralara şey çekiyorlar. Unity çekiyorlar. Geçen gün bizim dükkanın önüne çeker çekiyorlardı. Bakalım belki bu evi komple kablo döşettireceğiz ya. Bu arada bir yerlere kendime yapay bir dağ yapacağım. Vay be, altmış dört demişiz. As. Ee, Gizem excellent değil de orada sana şey verir. Ee, bir rakam vermesi lazım. Mesela ne bileyim, download speed falan. Oğlum bıyığım kaşınıyor ya.
Ee, bunları buraya atıyorduk. Ağaçlar gelsin. Biraz daha balık tutalım ya. Biraz daha balık tutalım. Hatta şu şeyi bir götürmek istiyorum ben. Zaten bir tane az bir şey kalmış. Bir vuruşta gidecek. Onu da buradan alalım. Gitmedi ya lan. Aa. bir, iki, üç. Üm. Allah Allah. Hah. Şükür yani. Ya Doğan sorm- sormasına gerek yok aslında. Ee, siteden gösteriyor. Yani normalde göstermesi lazım. Download speed, upload speed falan. Öyle değil mi? Gene akşam oluyor ya. <clears throat> Burada bir şey, ha bir şey gördüm sandım da görmemişim. Şş, rahat durun. Vallahi rahat durun. Burada ara sıra şey doğuyor ya. Creeper doğuyor. Balık tutmaya gidecektik güya. Neyse. Allah akbar deyip yatıyoruz. altı nokta beş yüz seksen bir. E, altı nokta beş yüz seksen bir İsmail altı bin mi oluyordu? Kilobyte. altı nokta seksen bir. Bilmiyorum ki. Arkadaşlar, e, bu kasma sizin bağlantı... Ya arkadaş. Bunlar ne ara türedi böyle ya? üç. Sakın. Ne diyordum? E, sizin bağlantınızdan kaynak-, kaynaklanıyor. Ya benim yayını ben de ben de anlamadım ya. Niye bazı kişiler sorunsuz izliyor? Mesela benim hatun sorunsuz izliyor. Değil mi? Ananı sikeyim. Piç.
Lan oğlum. Yürü git. Lan yürü git. Gel gel, hep senin yüzünden. Öleceksin. Ve öldün. E, burada bir deneyeyim bakayım. Burada bir şeyler çıkar mı acaba? Çıksa zaten şaşardım. Arkadaş kendime bir adam gibi bir şey bulamadım ya. Ha, burası bizim mağaraya gidiyordu değil mi? Sonu olmayan mağara. <laughs> İneceğiz ineceğiz. Oraya da e, zamanında, zamanı geldiğinde ineceğiz. Bu arada benim hatun kesin başka bir şeylerle ilgileniyor. Kendisine... Şş, bu ne lan? <laughs> Mubot benim linki yayınlamış da dedim bu adam link atıyor, neden hala atılmadı? Üh! Anasının ama bu ne ya? Bu nedir lan? O bir şey daha bulduk arkadaşlar. Ee, mega mağara. He tamam, izliyormuş benim hatun. Arada bir ses ver. Öyle yok. Aa, kömür. <laughs> Arka... Oo, bir daha kömür. Başka neler varmış? Demir falan vardır inşallah. Oğlum çok fena ya. Burayı kesinlikle şey yapacağız. Ee, bakacağız. <sighs> Gene ellerim terledi. Harbi harbi ellerim terledi. Olta da elimde kaldı böyle mal gibi ya. Hayır, balık tutmaya çalışıyoruz. Şu kadar derin arandan, al- alandan balık çıkmıyor arkadaş. Uf, sırtım ağrıdı ya.
Benim yayınlarda normaldir Doğan. Benim yayınlar e, başlar başlamaz ben uyarımı yaparım yani. Küfür ediyorum diye. Yapacak bir şey yok. Herkesin bir tarzı var arkadaş. Benim de böyle bir tarzım var. Yani ister istemez. Aa, şans eseri balık geldi ya lan. Neyse ne diyorduk? Şans, e, şans eseri. <laughs> E, ister istemez farkında olmadan küfür çıkıyor ağzımdan. Oğlum. İsmail, yediğim bokları saydırtma bana. Kumarhaneymiş. Pis kumarcı. Kumar oynayan sensin yavşak. Ben de kumar oynayacağım. Benim kumar oynamaya ihtiyacım var. Aa. Seçemiyorum arkadaş. Bunlar kil mi? Toprak mı? Aha, kil bu. Aynen bu. Hüt. Şihi. Vallahi kil ya. Demek ki kil beyaz görünüyormuş. Hop. Ya nedense çok çabuk şey oluyor ya. Çok çabuk gidiyor benim şey, açlık. Şöyle bir gezelim. Hünk. Kömür mü lan o? Vallahi kömür. Ya siktir git ya, kömür değilmiş. O kadar sevindim. Kilmiş amına koyayım. Al. Merhaba. Oğlum, onun arkasından sesler geliyor acayip acayip. Neyse. Ben şu kömürleri buradan alır giderim. Oo, demir. Çok güzel. <laughs> Abi daha demir. I, ı, ı, ı.
Hoba. Neyse güzel ya. Birkaç tane demir bulduk. Giderken de bunları da götürelim artık. Aa, demir kazma. Bunu niye kullanıyorum ben ya? Orada yok, orada demir yok. Oh, şu demirleri alalım. Kömürleri de alalım. Biz eve doğru gidelim arkadaşlar. Oo. Demir falan. Abi yapma ya. Hük. Oo, her yer demir dolu ya. Anam. Oğlum. Demir. Karşıda demir. E, aşağısı uçur. Oğlum buradan bir inek gelse gene yeter, yemin ediyorum. Bizi arkaya doğru ittirse var ya, ölürüz. Her şey de boşa gider. Biz böyle yavaş yavaş gidelim. Giderken de e, şu madenleri bırakmayalım değil mi? Alalım onları. Hop. Bu kadar mıydı lan? Hop. Vay anasını ya. Ee, burası birazcık fazla karanlık. Şöyle. Düsseldorf. Um, anam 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 anam. <laughs> Ha ha ha. Onun sikeyim. Geliyormuş. Gelemiyor mu diyecektim, yemin ediyorum. Nasıl sinsi sinsi çıktı buradan piç. Hop. Orada da demir var. Abi. Aha. Yok yok. Güray buradan çık aman koyayım burada. Şey yaparlar seni. <laughs> Şu demir mi? Evet. Oo, burası çok karanlık. Onun için şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Şuraya da bir tane. Ya ben böyle dolaşmak istemiyordum ya. Sadece birkaç demir alıp gidecektim. Ama her yer... Aa evet. Her yer demir. Neyse neyse güzel.